220 voltu giriş ucumuza veriyoruz. Butonun giriş ucuna veriyoruz. Sonra çıkışını alıyoruz. Bobin ucuna elektriği veriyoruz. Sonra fişe takıyoruz. Start'a bastığımızda bobin çekiyor. Stop'a bastığımızda duruyor. Start'a basıyoruz, çekiyor. Stop'a basıyoruz, duruyor. Zaten düğmenin üzerinde bağlantı şeması var. Bağlantı şemasını takip ederseniz bobin ucuna elektrik vermeniz gerektiğini görürsünüz. Bobin ucuna elektrik vermezseniz röleniz çekmez ve bastığınız zaman çalışır. Elinizi çektiniz mi çalışmaz, durur. Mutlaka bobin ucuna elektrik vermeniz gerekir. Verdiğiniz zaman, bobin ucuna elektrik verdiğiniz zaman çeker röle, stop'a bastığınız zaman bırakır.